Hıdırellez bugün. Harika bir gün. Güzel bir davet. Neler söylemek istersiniz önce?
Valla çok e, sıcak bir karşılama oldu bizim için. Sevgili Sibel'in davetiyle zaten geldik. Sibel Arda. Çok mutluyuz. Çok güzel bir akşam oldu.
Evet, hepimiz dileklerimizi diliyoruz. Umarız bugün kim ne dilerse gerçekleşir diye diliyorum.
Ben de arkadaşlarıma katılıyorum gerçekten. Çok güzel bir davet oldu. Teşekkür ediyoruz Sibel abi.
Efendim, üç ayrı proje. Öncelikle teker teker hayırlı olsun diyelim. Çift kişilik odadan başlamak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Nasıl bir set, set ortamı var?
Çok eğlenceli. Zaten güzel bir rom- romantik komedi bizi bekliyor bu yaz için. Ee, böyle tatlı, çekişmeli bir iş olması beni mutlu ediyor açıkçası. Ben içinde bulunduğum için çok mutluyum.
Sizin de hayırlı olsun projeniz.
Teşekkür ederiz. Bizim de e, dijital bir platformda Aşkı Hatırla çok yakın bir zamanda girecek. Çok keyifli bir set oldu. Güzel, böyle pozitif, güzel ve coşkulu duyguların olduğu bir iş oldu. Heyecanla bekliyoruz bakalım.
Hemen buraya da dönmek istiyorum. Siz neler söylemek istersiniz dijitaldeki projeniz?
Ee, bizim de projemiz Max'te olacak. Ee, biliyorsunuz e, Max Türkiye'ye geldi. İlk Göktürk diye bir proje. Bizim biraz daha vaktimiz var ama hani e, Türklerin hikayesini anlatan bir hikaye ve ilk defa hani böyle bir hikaye e, anlatılacak. O yüzden heyecanlı yani benim için, için de. E, bizim ekibimiz için de çok heyecanlı bir proje. Biz de böyle yayınlanmasını bekliyoruz.
Hayırlı olsun diyelim. Samet Bey var mıdır?
Arkadaşlar, kırmızı çizgileriniz var mı oyunculukta? Yani Türkan Şoray kanunları derler. Hadi sizi hazır yakalamışken soralım, buyurun. Başlayalım sırayla.
Benimle niye hep başlıyor?
Yok mu kırmızı?
Önce sen söyle.
Benim kırmızı çizgim ilk bende başlanmaması olabilir mesela.
Tamam, onu aldık.
Tamam, peki. <laughs> Buradayız.
Yani aslında oyuncu olduğumuz için hikayenin gerektirdiği şey neyse e, onu belki yapmalıyız diye düşünüyorum. Benim öyle bir e, kırmızı çizgim yok. Yani hikayenin ihtiyacı olduğu şeyi oyuncu olarak ben vermekle yükümlüyüm diye düşünüyorum.
Efendim, saçlarınıza çok iyi baktığınızı görüyorum. Saçlarınız sizin için değerli bence. İyi bir proje için saçlarınızı kazıtır mısınız?
Teşekkür ederim.
Oradan gelelim.
Kazıtırım tabii. Niye kazıtmayayım?
Vallahi mi?
Yaparım. Evet, yaparım.
Açtık. Buyurun.
Ben sonuç olarak hani onu şeyle de yapabiliyorlar ya Begüm'cüm, bilmiyorum. <laughs> Helal olsun. Ben bir düşündüm çünkü yani benim de kırmızı çizgime e, soracak olursanız yani hikayenin altı dolu olduğunda yok tabii ki.
Ben alırım.
Yani böyle tatmin ettiği zaman olmaz.
Öpüşmem, sevişmem. Türkan Şoray kanunları o şekilde ilerler ya.
Ya.
Var mıdır sizde de öyle kırmızı çizgiler?
Şahsen sette erkek oyuncunun sahip olduğu bütün haklara ben de sahipsem hiçbir şeyi dert etmem.
Evet, işte.
Aynen öyle.
İşte bu.
Ben de katılıyorum.
Çarpı iki, çarpı üç galiba. Değil mi?
Tabii ki. Kare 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 bu.
Sizi üç evetle gönderiyoruz o zaman.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok sağ olun.
Teşekkür